Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Tavuklar geldi ee, ama bunlar şimdi nasıl söyleyeyim size, ee, bizim asıl gelecek tavuklar sonra gelecek. Bir yirmi beş tane şu an geldi Ligor'un arkadaşlar. E, yoldan geçerken yirmi beş tane galiba kalmış. Bunları size bırakayım dedi. Olur dedim, bırakın. Bunları şimdi arkadaşlar bıraktılar. Bu yirmi beş tanesini eniştemlere falan vereceğim. Bizim asıl geleceklerimiz arkadaşlar birkaç günü e, bulacak. Onu da sizlere bilgisini vereyim. Göstereyim hayvanları. Şu anlık bunlara bir buğday verdim. Daha peçi kesme yumurta, e, peçi kesme yemi almadım. Şöyle göstereyim. Sularını verdim. E, buğday verdim bunlara. Zaten bizim değil, bunlar gidecekler bugün arkadaşlar hepsi. Onu da sizlere bir göstereyim dedim. Bizim asıl hayvanlarımız birkaç gün sonra da gelecek. Onun bilgisini vereyim sizlere. Şimdi G S, e, G S G demişim arkadaşlar. Şeyleri saldım, Hintlerimizi saldım. Az önce gene Hint, Hintlerin yumurtalarına baktım. Bundan arkadaşlar on dördünün hepsi dolu. Bir tane daha şüpheli vardı ya. O da dolu arkadaşlar. Maşallah diyelim. Gurkumuz, diğer gurku da saldım. O şişman olan, olanı da. İşte oraya yumurta mı lan? Allah'tan yumurtasının rengini biliyorum. Bakın bunlar daha böyle kahverengisi. O daha açık. Ufak olur. Bunlar da artık birkaç gün sonra mı bakarız? Ne zaman bakarız? Oo, deli bak hemen geldi. Deli niye hemen geldi deli? Salmak yok size. Bunları salmıyorum. Biraz daha arkadaşlar e, bekleyeceğiz yani. Onu size söyleyeyim. Ve her yerde yumurta çıkıyor. Bakın şurada da bir tane yumurta var. İçeri de yumurta yapmış. Ya bu tavuklar, tavuklar niye yumurta yapmıyorlar? Tavuklar arkadaşlar kesin pire falan var herhalde. Bakacağım şimdi, araştıracağım. Allah Allah. Bu hayvanları artık salmayalım mı? Dün yumurtamı toplamadım. Bugün bakalım kaç tane var şu an burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir kızımız burada oturuyor. sekiz tane yumurta var. Bir tane bakın nereye yapmış. Her yerden böyle yumurta toplayacağız. Hindiyi saldım ben ama hindi. Vay yoğunluk arkadaşlar. Direkt köpeği içeri aldım. Saldırmasın diye insanlara, şeylere gelen kişilere. Bakın nerede yumurta yapmış. Sas olur büyük ihtimalle. Lohman değil. Lohman olsa kahverengi olurdu. Ya bu hindimiz niye yumurta yapmıyor? Allah Allah. Şu yerleri merleri mi yaptı? Ne yaptı bu hayvan? Yumurtayı kesti ya. Şunu on numara yer yaptım. Hayvan yumurtayı kesti. Bakın görüyor musunuz, yumurta var mı? Yok. İlginç. Dur kızım dur. Garibim size birazdan göstereyim. Garip de bu. Şşt. Garibim. Gel.
Tavukları getirme, getiren adam arkadaşlar bayağı bir saldırdı yani. Hayvan abi hırçın. Şu yumurtaları toplayacağız. Biraz daha bekleyelim. Bakalım kaç yumurta çıkıyor. Şu anda arkadaşlar erken on iki saat. Ve gez sahip. Sakın yanlış anlamayın, tavuklar normal saldırmıyor. Bunlar da yaramazlık var. Hayvanın şeylerine saldırıyor. Mamalarına saldırdığı için köpek de rahat durmuyor. Garibim. Senin bir sıkıntın var, o tasmayı çok çıkartıyorsun. Tasmayı çıkarma. Şu Ligo'dan şey yapalım biraz. İnceleyelim. Lohman sen de vardı da Lohman sen de almak istemedim. Bunlar şimdi hepsi gidecek. elli tane yeni tavuklar bize gelecek. Hadi yiyin lan. Şunlara bak. İyi güzeller. Göze bir şey gelmiyor, böyle iri gelmiyor. Çünkü zayıf ya. Ligorna satan arkadaşlar zayıf olur. Yumurtası büyük olur. Beyaz renginde olur. Ahmet'ten gördük. Biz de aldık yani. İpleri de böyle aşağı yukarı aynı. Şimdi hayvanlar bir de yoldan geldiler arkadaşlar. üç gün bir de yol sürmüş. De Konya'dan geliyorlar. Yani hayvanlar şu an tabii düşük olacaklar. Yem, su içmeden geliyorlar yolda. Değil mi lan? Garibim. Gel tut. Ve e, şimdi G S G horozumuz arkadaşlar bir tane bize fazla var biliyorsunuz. Onu verip de e, iki tane mavici e, alabilirim. Onu da sizlere söyleyeyim. Bir artı bir şeklinde arkadaşlar. Amerikanos mu diyorsunuz diyoruz. Onlardan arkadaşlar e, almayı düşünüyorum. Bir tane yumurta. Oğlum size bu aralar ne oldu lan böyle? Bunları ben bir yumurtayı mı alayım ya? Ya yumurtayı mı da abi? Yumurta yaptırıyor hayvanlara da yağlama yaptırdığı için vermek istemiyorum. Ve e, yumurtayı arkadaşlar çuvalı elli kilosu yedi yüz. Pakette e, kaç oluyor? on dört dedi, kilosu öyle geliyor. Pakette alırsan da kaç dedi be? on sekiz civarı mı ne dedi? Yok on yedi pardon. on yedi veya on sekiz dedi arkadaşlar kilosu. Ne yapıyorsun sen dedim ya işte. Pakette e, çuvalda alınca uygun. Öyle alınca paket parça parça olunca arkadaşlar pahalı. Ben de hemen almadım yani. Neyse devam. Akşam oldu arkadaşlar. Tavukların hepsini verdik. beş tane kaldı. Bu beş tane de bize durur. elli tane siparişten vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Onu da size söyleyeyim. Bunlarla Ahmet'tekiler bir değil. bin yüz gram dediler arkadaşlar. Hatta artık bin yüz gram çıkmadı. Yani ayıp ettiler işte. Ziraatta arkadaşlar böyle durumlar yaşanıyor. Daha da fazla böyle fazla bir şeyler söylemek istemiyorum.
Vallahi moralim bozuldu. İyi ki yirmi beş tane gelmiş de elimizde durmayacaktı bunlar. Baksana hayvanın bildiğin ibiği yok. Ahmet'inkiler mesela arkadaşlar geldiğinde en azından bir on tanesinin ibiği uzundu. Bunların hepsi aynı. Bari birkaç tanesinde ibik uzun olsun. Neyse ya. Bir şey demeyeceğim. Siparişi hemen iptal ettim. İnegöl'den bir daha şey yok yani. Hayvan mayvan almam. Bu bana ders olsun. Bir kere Ahmet'e güzel sağlam tavuk getirdiler diye hepsi sağlam gelecek arkadaşlar değilmiş demek ki, değil mi? O da Ahmet'in e, şansına, nasıl şansına video çekiyor ya. Ondan kızımız otursun. Köpek şey çıktı. Tasmayı haber arkadaşlar koparıyor. Kopar derken yani çıkartıyor boynundan. Şu an aşağıda ablanın orada. Bilmiyorum onu ne yapacağız. Sen ne yapıyorsun lan? Bir tane kızımız yumurta yapmış. Hanginiz yaptı bunu? Büyük ihtimalle büyük olan yaptı. Çünkü habire girip girip çıkıyordu oradan. O da artık yakında gurk olur. Kaç tane var arkadaşlar yumurta topluyorum sizlerle. Şu kaplardan bir tanesini aldım. Nereye gitti o hindi? Köpeği buraya bağladım arkadaşlar. Burada olmadı. Buraya da kırdı. Bakın. Şuradaki tahtayı da kırdı. Hindi de yumurta yok. İki tane yumurta da kaldı. Şu yumurtaları alalım arkadaşlar. Kaç tane olmuş? Yumurta yemi alacağım şimdi. Hayvanlara yumurta yemi vereceğim. Çünkü yumurtanın arkadaşlar azalma var yani. Şimdi size göstereceğim. İki tane hindi yumurtamız. Bir de yeni projeler var. Onları size söyleyeceğim. Şu yumurtayı bir toplayalım. Bismillah dedik. Bir, iki, üç. Biz yumurta topladık mı dün? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, size güzel haberim var arkadaşlar. Tam böyle videoyu kapattım. Ee, bir abimiz geldi. Onun orasını şey yıkmışlar. Mecbur hayvan satmak zorunda. İşlerinde bayağı gençler var. Daha yumurta yeni yeni başla-, başlayacak. İbikleri bayağı kızarmış. Onlar arkadaşlar şimdi dokuz on tane getirecek bana. Bunların içine direkt atarız. Herhalde şey yapmazlar ya. Kavga ederler biraz ama alışacaklar. Onlar arkadaşlar bakalım. Hatta bir tane buraya folk da koyarız. Çünkü belki yumurtaya başlamış olabilir onlar. Gelecek olanlar arkadaşlar lohmanlar. Lohman brown tavuklardan.
Vallahi sevindim ya. İyi ki diyorum fazla mesela tavuk gelmemiş. elli tane değil de yirmi beş tane geldi. yirmi beş taneden beş tane kendimize ayırdık. Yani Ligorn'umuz da var deriz. En azından. Ne zaman yumurta yaparlar hiç bilgim yok. Tahminimce üç haftayı geçer gibi düşünüyorum. Yani Ligorn tabii arkadaşlar zayıf olur, ufak olur. İşte. Ama işlerinde yani böyle bir dört beş tane en azından böyle uzun ibikli gözüm aradı. Ahmet'inkilerden ee, bir tık ufak sanırım bunlar. Ahmet'inkilerini canlı görmedim. Yani gördüm de bir hafta sonra gördüm mesela. Tamam arkadaşlar, şimdi o tavuk, tavuklarımız da gelsin. Abi şimdi motoru verdim, gitti almaya. Gelsin arkadaşlar, lohmanları buraya koyacağız. Yine video devam edelim. Evet arkadaşlar, tavuklar geldi. O esnada diğer tavukları kapattım. G S G çıkardım. G S G'ler şu an geziyor. Maşallah kızlarıma. Gündüz baktığımızda bir tane yumurta vardı arkadaşlar. Şimdi dört tane yumurta olmuş. Bir yirmi tane daha siparişimiz var. Onları toplayacağım şimdi. Dört tane olmuş maşallah. Kızlarım benim canavarlar. Bugün yapmadılar dedim, bir tane var, Allah Allah. Moralim bozuldu. Bunlar geldi arkadaşlar, öğlenden sonra başlıyorlar. üç dört gibi başlıyorlar. Şu an dört tane var, diğerine çıkmadı. Şşt. Kaçın lan. Diğeri içeride. Neyse arkadaşlar, video fazla uzun olmasın. Onları size göstereyim. Bakın arkadaşlar maşallah. Alışsınlar birbirinize. Vurmayın. Ama bunlar böyle böyle yerde olmayacak arkadaşlar ya. Vuruyorlar bunlara sanırım. Veya bunlar çok korkuyor. Vurmayın lan. Şu köşeye girsinler bari. Şuradan girsin onlar. İki tane yemli koydum. Bir tane oraya, bir tane buraya. Hayvanlar bayağı acıkmışlar. Yeni yeni arkadaşlar eşlemeye başlamışlar horozla. İbikler de bayağı kızarmış. Bunlar da yakındır yumurta yapması. Siz de arkadaşlar bir maşallah dersiniz. Evet, videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.